Bahseder misiniz?
E, İsmim Mehmet Yağmur. Ben Doğuş Medikal adına yarışmaya katılıyorum. bin dokuz yüz seksen dört yılında Samsun'da işitme cihazlarıyla başladığımız ticari hayata daha sonra kendi ürünümüz olan Loreka marka işitme cihazlarını üretmeye başladık. Bununla birlikte önce Türkiye satışlarına, daha sonra dünya çapında dünya ülkelerinin bazı kısımlarına satışlarımız gerçekleşti. Bu işleri yaparken Türkiye'nin sorunu olan bazı eksikleri fark ettik ve bununla birlikte sosyal sorumluluk olarak gördüğümüz, daha önceden bazı banka veya benzin istasyonlarında kullanılan kioskların atıl durumuna düştüğünü gördüğümüz zaman bunları değerlendirilebileceğini fark ettik. Ve sosyal sorumluluk programı olarak bu cihazları atıl olanları alıp işitme testi yapılabilen bir cihaza dönüştürdük. Özellikle bu cihazlar yeni doğanlarda ya da yetişkinlerde işitme kayıplarının pek farkına varmıyorlar. Zamanla sorun yaşadıklarında ortaya çıkıyor. Onun için bunları insanlar laboratuvara gitmeden kendi imkanlarıyla bir T L karşılığında atarak işitme kayıpları var mı yok mu, eğer varsa anlama güçlükleri ya da öğrenme güçlükleri, bunu tespit eden ve hastaneye yönlendirilmesi için gerçekleştirilen bir cihaz geliştirdik. Çok basit kullanımı var. Sesli ortamda test yaparak işitme kaybının ne kadar olduğunu görebiliyor ve bundan sorun olduğunu görünce de hastaneye başvuru yaparak testlerini ve tedavisini yapabiliyor. Ben teşekkür ederim.